Hukuki Haklarım programından merhaba. Günümüzde birçok kişi bankalara olan borçlarının varlık yönetim şirketlerine devredildiğini öğrenince şaşkınlık yaşıyor. Telefonunuza gelen bir mesaj veya bir avukattan gelen ihtar, borcunuzun artık başka bir şirket tarafından takip edildiğini gösteriyor. Peki böyle bir durumda ne yapmalısınız? Borç öderken nelere dikkat etmelisiniz? Haklarınızı biliyor musunuz? Varlık yönetim şirketleri bankaların tahsil edemediği alacakları devralarak borçlu kişilerden tahsil etmeye çalışan özel kuruluşlardır. Ancak bu süreçte birçok kişi fazladan ödeme yapma, zaman aşımı süresini kaçırma veya icra takibinin düşmediğini fark etme gibi ciddi sorunlarla karşılaşabiliyor. Borcunuzu öderken dikkat etmeniz gereken bazı kritik noktalar mevcuttur. Şimdi bunları sırasıyla anlatacağım. Birinci dikkat etmeniz gereken husus, bir varlık yönetim şirketi sizden borç talep ettiğinde öncelikle gerçekten borcunuzun olup olmadığını doğrulamanız gerekir. Çünkü zaman zaman borçlu olmadığı halde ödeme yapması istenen kişiler de olabiliyor. Bu nedenle öncelikle şirketten detaylı bir borç dökümü talep edin. Borcun hangi bankadan devir alındığını, ana para miktarını, işletilen faizleri ve ek masrafları öğrenmeden ödeme yapmayın. Borcunuzun varlık yönetim şirketine devredildiğinde faiz ve ek masrafların yasal sınırlar içinde olup olmadığını incelemeniz gerekir. Bazı durumlarda şirketler borçlunun bilgi eksikliğinden faydalanarak haksız ek masraflar çıkartabiliyor. Ayrıca borcunuza uygulanan faiz oranlarının yasal olup olmadığını mutlaka kontrol edin. İkinci dikkat etmeniz gereken husus, varlık yönetim şirketleri borç tahsilatını hızlandırmak için genellikle indirimli ödeme fırsatları sunar. Özellikle tek seferde ödeme yapmayı düşünüyorsanız borcunuzu önemli ölçüde düşürebilirsiniz. Eğer taksitli ödeme seçeneği sunuluyorsa faiz ve ek masrafların nasıl hesaplandığını net bir şekilde öğrenin. Üçüncü dikkat etmeniz gereken husus, tüm anlaşmaları yazılı hale getirmenizdir. Çünkü telefon görüşmeleri veya sözlü anlaşmalar ilerleyen süreçte inkar edilebilir. Bu yüzden anlaştığınız her ödeme planını yazılı bir belgeyle teyit ettirin. Özellikle indirimli ödeme yapıyorsanız varlık yönetim şirketinden iş bu ödeme ile borcun tamamen kapandığına dair bir belge talep edin. Çünkü elden veya belgesiz ödeme yaparsanız ilerleyen süreçte borcun hala devam ettiğini iddia eden bir taleple karşılaşabilirsiniz.
Bu yüzden tüm ödemelerinizi banka havalesi, E F T veya dekont alınabilir bir yöntemle yapmalısınız. Dördüncü dikkat edilmesi gereken nokta, borcu yoktur yazısı almayı unutmayın. Borcunuzu ödediğinizi varsayıyorsanız, peki gerçekten borcunuz kapandı mı? Ödeme yaptıktan sonra mutlaka şirketten borcu yoktur yazısı alın. Aksi takdirde ilerleyen yıllarda borcunuzun devam ettiğini öne süren sürpriz bir icra takibiyle karşılaşabilirsiniz. Beşinci dikkat etmeniz gereken nokta, borç icra takibinde ise ödeme sonrası icra dosyanızın kapandığından emin olmalısınız. E-Devlet veya UYAP üzerinden icra dosyanızı kontrol edin ve şirketin icra takibini sonlandırdığını teyit etmeyi unutmayın. Altıncı dikkat etmeniz gereken nokta, zaman aşımı süresinin dolup dolmadığını araştırmalısınız. Borcunuzun çok eski ise ödeme yapmadan önce zaman aşımı süresini araştırmanız gerekir. Türk Borçlar Kanunu'na göre belirli şartlarda alacakların tahsil hakkı zaman aşımına uğrayabilir. Eğer borcunuz zaman aşımına uğradıysa ödemeniz gerekmeyebilir. Sonuç olarak varlık yönetim şirketleriyle muhatap olurken borcunuzu hemen ödemek yerine önce hukuki durumunuzu netleştirmeli, ödeme sürecinizi güvence altına almalısınız. Borç öderken fazladan ödeme yapmamak, icra sürecini doğru takip etmek ve zaman aşımı gibi yasal haklarınızı gözden kaçırmamak için dikkatli hareket etmelisiniz. Unutmayın, maddi yükümlülüklerinizi bilinçli bir şekilde yönetmek hem huzurunuzu korumanıza hem de geleceğe güvenle bakmanıza yardımcı olur. Programımı burada bitiriyorum. Borçsuz bir hayat geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.